Efendim bir ziyaretçimiz var gördüğümüz kadarıyla. Nazlı Sultan. Gördüm karşıdan. Gelsene. Aşkın gözü kördür tabii ki. Ah! <laughs> çok kaptı. O yüzden... Aa. Vay Şahane. şey buldum. Süper fikir. Teşekkür e, ederim. Arpacı konunca ben de deneyeyim burada. <laughs> <laughs> Hoş geldin. Nasılsın? Hoş bulduk. iyiyim. Teşekkürler. Siz? Vallahi bir meraklandık arkandan. Evet. Biraz böyle <laughs> meraklandırdım ama. Biraz yakın. Ee, i̇şte hayırlı işler. Hayırlı. <gülüyor> duyduk. <gülüyor> Güzel haber aldık. Neyse ki rahatladık sonra arkasından. Hı -hı. Güzel. Öyle. Böyle, böyle romantik bir <laughs> çektim miydi? <gülüyor> Ee, ya her zaman öyle zaten romantik hmm. biri ama e, daha ayak. önceden de olan bir teklifti, daha yeni bir teklif değil. Sen yeni karar verdin. Evet öyle bir şey oldu diyelim. Daha hmm. ikimiz birlikte karar verdik. E, tabii ki yani evleniyorsanız birlikte karar <laughs> verdik. Ben böyle bir romantik bir hikaye bilmiyorum. almaya çalışıyorum oradan ama mutlu musun? İyiyim, mutluyum Aynen. gayet. Güzel. Evet. Daimi olsun inşallah mutluğun. Teşekkür ederim. Cüriyelerimizin bakalım var mı söylemek istedikleri bir şey. Hoş, ay gördüm şok oldum. <laughs> Hoş geldin hayatım. Hoş bulduk Nur Hanım. Sen gittin ben çok üzüldüm. Olsun böyle olması daha iyi oldu. herkes Çok açısından. üzüldüm. Ee, hakikaten çok iyi bir yarışmacıydın. Ee, beğendiğim kızlardan bir tanesiydin. Teşekkür ederim. Belki de başı çekiyordun. Ee, heyecan veriyordun bana. ...davranışların, halin, her şeyinle. Ben hep senden çok memnundum. Teşekkür ne yapalım? ederim. Gittiğine hem sevindim hem üzüldüm. <laughs> Ama sevindim. İnşallah çok Böyle mutlu. Böyle olması daha hayırlı ne olsun. Ne giydin? Ne var üstünde? Ee, yüksek bel. Yüksek bel, pantolon yukarı kadar. Bluzun Giyide. falan ne kadar gömleğin? Bunu öyle bağladım buraya. Rastgele bağladım yani. Çıkar görelim bakalım ne yapmış. Ay gömlek harika. Başında... Başımda e, gözüm mikrop kaptı, kısıldı. Onu ben senden alırım ama. <gülüyor> Elbette, <gülüyor> Hoş geldin, de. ben de heyecanlandım senden. Ee, böyle ara sıra gel bizi ziyarete tamam tabii mı canım? Tabii ki de gelelim, çok Sonra özlüyorum görüşürüz. sizi. Hiç bugüne kadar odama gelmedin ama odama alabilirim artık. <gülüyor> rahat, <gülüyor> rahat rahat gelebilirim <laughs> rahat odanıza. Rahat gelirsin. <gülüyor> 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 Şunu vereyim sana Nazlıcığım. Bir şey diyeceğim. Ee, şimdi sosyal medyada bazı tabii ki doğal olarak biz burada haber alamıyoruz dedik ama arkasından iyi haberler geldi çok şükür. Ee, sosyal medyada bazı dedikodular var. Tabii ki konuşuyorlar Hı -hı. çok doğal. Diskalifiye biz her oldu. şey, evet, diskalifiye olduğuna dair. Ee, var mı söylemek istediğim bir şey buradan seni takip edenlere belki ya da senin Aa, düzen sürekli, yorumlarla ilgili var varsa söylemek Sürekli istedim. açıklama bekliyorlar benden de. Ee, ben de hep zamanını hani çekim önden gittiği için. Şöyle bir şey diskalifiye olmadım. Bazı dedikodular çıktı. Nereden çıktı bilmiyorum. Hep sürekli bir yerlerden bir şeyler çıkıyor. Ee, i̇ki gün gelmedim çekime. Hem biraz e, yani gelmek istemedim hem devam etmek istemedim buraya hem de hayırlı bir iş için e, evlilik kararı aldık. Hı hı. Onun hazırlıklarıyla burası aynı tempoda olmayacağı için o tarafı seçmek zorunda kaldım. Öyle yani zorunda kalmadım, öyle istedim. O yüzden diskalifiye olsaydım buraya gelmezdim diye düşünüyorum de. Hı. Diskalifiye olmadım. Bunu herkes bilsin buradan. Peki kendi rızanla diyoruz bizim Evet zaman. Kendi, kendi isteğimle buradan evet. ayrılıp özel hayatıma vakit ayıramıyorum. İkisi bir evet. araya geldi. Dolayısıyla da e, bir tercih yapmak zorunda kaldım. Tercihi ha oradan Tercih ettim evet. dedin. Peki mutluluklar diliyoruz sana. Çok teşekkür ederim. Ne zaman? Yakında. Yakında. Ne kadar yakın? Biraz diyeceksin herhalde. Ay, tabii ki de. Ne demek? <gülüyor> <gülüyor> Her zaman. Şaka yapıyorum Hadi bakalım. Zaten. <laughs> Kemal Bey gençleşmişsiniz bu arada. ya tek, tek fark eden ne <laughs> oldu görüyor musun? <laughs> ben söylemek istemedim. <gülüyor> <gülüyor> ya. Sakalımı <laughs> <laughs> <abi, gülüyor> kestim <laughs> <laughs> ya. Bir an böyle ya. gözüm şöyle bir kaldı. Biraz çok Biraz böyle aynalara küstüm ama <laughs> bir alışmaya çalışıyorum. Yok bence çok güzel olmuş. Yamaç, Nazlı'ya bir puan verseydik ne verirdik? E yani benden bir dokuz <laughs> alırdı rahat biliyorsun. O zaman senin o dokuzun. kırmızıya bittim zaten. Ya teşekkür ederim. Her evet, Gömle <laughs> çok güzel, çok taz geldi Gönlük her zamanki yıkılıyor. gibi. <laughs> evet hayırlısı olsun diyoruz yani, yani aşk her şeyde daha, keşke, daha büyük. Keşke yani senin fikrin tabii ki saygı duyuyorum ama keşke bırakmasaydın be hemşerim. Tabii ki keşke. <laughs> Bizi ben şey aslında gerçek. istemezdim. Çünkü giyinmeyi çok seviyorum. Burada göstermeyi de çok seviyorum. Ama birkaç sebeplerden dolayı böyle olması daha iyi oldu diye düşünüyorum. Sahip Yoksa duyuyoruz. gerçekten Arna. istemezdim Bu yani. Tütününü indirsene tekrar. Aynı ne kıskancım. Çok ben yani de yıldızlı bir o ay Pardon, Göz hafifle. mikrobunu bile yaratıcı hale getirmiş. Evet. <laughs> e sen ağzısın yani. Ben Benden... Ay yok ya of. Ver puanı. Dayanamayacağım. <laughs> Dayanamayacağım. Hadi be. Al Nazlı, al, al yavrum. Al. Al. Rahat, <gülüyor> rahat. <gülüyor> rahat rahat. Ferah <laughs> ferah. Hayırlı olsun tekrar. Her şey yolunda olsun. Yani kız İnşallah. çok stil, çok şık olduğu için yüksek puan alıyordu. Evet. Evet. Ona bile yüksek torpil. Yüksek puan alması bile e, sansasyonlara yol açıyordu. Ne yapalım? İyi giyiniyordu. E ne Nazlı naif bir karakter ve bu çok. baskılarla yaşamak tabii ki bir yani evet. psikolojik baskı doğal olarak. Bunun, onun direnci var. Bir taraftan yeni hayatın heyecanı var. Olsun. <laughs> Neyse hadi anılarda, anılarda şey kaldı kız. Hep yolun yarısında. Hep yarım, evet. Yorum kısmet, olsun, böyle Yaman seni senin kızın. Bir <laughs> türlü kısmet olmadı. Bir türlü başka mu? kısmet geldi. O, o ara ara geldi, oluştu. şıklık görelim be. Gelirim tabii ki de. Gel. Çok özlüyorum Diğer sizi. Ara gel. sıra geleceğim. Var mı arkadaşlara söylemek istediğim bir şey? Ee, birkaç arkadaşıma söylemek istiyorum. Emel'cim. Ee, aa, yeni yarışmacılar gelmiş. Melek Elgici. ve Sara. Ayşegül ve Ayşenur size başarılar diliyorum. İnşallah istediğiniz gibi olur. Stressiz, güzel, finalist gidersiniz. Bilmiyorum yani her şey istediğiniz gibi olur inşallah. Teşekkürler. Emel'cim. Çok güzel gözüküyorsun. Teşekkür ederim. Mutluluklar Sağ dilerim. Burada olmalıydın. O sen olmalıydın. Böyle daha mi? iyi oldu. Sen daha iyi biliyorsun. daha iyi oldu böyle. Güzel. Gel seni bir öpeyim canım benim of. gel. Gel. Kibar, canım, naif bir tane. Canım benim sana bundan sonraki hayatında başarılar diliyorum. Kızınla, evladınla evlilik yolunda da her şey nasip, kısmettir. Çok İnşallah çok mutlu olursun. Her zaman sana gönlümüz kapımız burası sonsuza dek açık çünkü sizin hiçbirimiz arkadaşlarım da hiç bir gün kırılmadık hiç sesini çıkarmadın, değil mi Öykücüğüm Hep konuşuruz aramızda. <laughs> çok naif bir kızsın. Her sana hep şans. Ben. Çok, diliyorum teşekkür ben. Başarılar çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim Hanım sürekli yanında olduğunuz için. Yani her şey için çok teşekkür ediyorum. Şu Lütfen. an heyecanlıyım. <laughs> Ay nerede ağlayacak? <laughs> Mutluluklar diliyoruz Nazlı'cığım. Çok teşekkürler. Yolun, teşekkür Yolun açık olsun canım. Yolun açık olsun. Hadi görüşürüz. <laughs> Yolun açık olsun canım. Her şey gönlünüzce olsun inşallah. şans Tatlı. Bu taraftan yine geldiğin Hı. yerden inebilirsin. Mikrofonu oraya teslim edebilirsin.